da 4 platformu hızlıca incelemiş olacağız. Ben ilk slaytta başlıyorum. İlk bütün sunuma başlamadan önce hani burada hangi sağlama modelleriyle bu e-kitaplara ulaşabiliriz? Bunları kütüphanemize hangi modellerle katabiliriz? Ondan bir kısaca bahsedeyim. Her platformda da bu satın alma, EBA ve abonelik modellerini bu stickerlarla belirttim. Dolayısıyla hani bazı platformlarda satın alma sadece, bazılarında EBA ya da işte abonelik modelleri de sağlanıyor. Onları da böylece belirtmiş oldum. Satın alma modeli açıkçası en basit, anlaşılması olarak en basit. Bu arada kayıt alıyor muyuz? Müge Hanım, ben unuttum kayıt açmayı ama.
Evet, açtım ben. Aha, kayıt alıyor şu an.
Tamam. Satın alma modeli dediğim gibi en basit ve en sade sağlama modeli arasında. Abonelik de gene satın almaya kıyasla benzer özelliklerde. Satın aldığınızda özellikle e-kitaplarda çok fazla sıklıkla tercih ediliyor satın alma. Koleksiyonunuza katıyorsunuz sürekli olarak e-kitapları ve özellikle bir referans kaynağı olduğu için de sizin de kütüphanenizle beraber uzun yıllar kullanılabiliyor. EBA modeli bu ikisinden biraz ayrılan bir özelliğe sahip. Şöyle ki genellikle bu arada EBA modelini de kısaca açıklayayım. Hani Evidence Based Acquisition diye kısaltılmış hali EBA. Dilimize ama EBA modeli olarak yerleşti ya da EBA uygulaması şeklinde. Kanıta dayalı bir sağlama yöntemi. Genellikle yayıncıdan yayıncıya değişmekle beraber 12 aylık bir dönemi kapsıyor ve diyelim ki kütüphanenin bütçesinden belirli bir kısım, diyelim ki 10.000 dolar ya da işte 5.000 dolarlık bir kısım yayıncıya daha yıl başında veriliyor ve bütün koleksiyon veya ilgili koleksiyon bu yayıncıdan yayıncıya ve işte yapılan görüşmelerle değişebiliyor. Koleksiyonun önemli bir kısmı diyelim biz. Kütüphanenin erişimine açılıyor ve daha sonrasında yıl sonunda kütüphane değerlendirme yaptığı, işte yüksek istatistik aldığı veya önemli gördüğü yayınları bu koleksiyon içerisinden tercih ediyor. Gerektiği durumda kendi koleksiyonuna katıyor veya işte yaptığı incelemeler sonunda, çünkü yıl boyunca bunun istatistiklerini de alabilme şansı var. Bunun sonunda bir sağlama gerçekleşiyor. Biz burada üç farklı modeli dediğim gibi inceliyor olacağız. Hemen ICE Publishing'de başlamak istiyorum. Biraz fazla yayın evi var çünkü hızlı hızlı gitmeye çalışacağım. ICE Publishing Institute of Civil Engineers tarafından, daha doğrusu bu enstitüye ait bir yayın evi. İçerisinde halihazırda 1576 e-kitap bulunuyor. ICE Publishing'in ayrıca dergileri de var. Bunlara da gene abonelik yoluyla erişebiliyorsunuz. Ama biz bu sunumdaki e-kitapları işlediğimiz için e-kitaplardan bahsediyor olacağım. E-kitapları abonelik yoluyla, EBA modeliyle veya satın alma yoluyla kendi koleksiyonunuza katabiliyorsunuz. Şöyle bir durum var. Oldukça esnek ICE Publishing bu konuda. Hani farklı EBA modelleri, farklı liste derinlikleri sağlayabiliyorlar. Hani eğer bizimle iletişime geçerseniz bu konuda yardımcı olabiliriz. ICE Publishing'in diğer bir özelliği de hani sahip olduğu koleksiyon itibariyle dünyanın en büyük inşaat mühendisliği e-kitap koleksiyonunu barındırıyor bünyesinde. Bir sonraki yayıncımız AIP Publishing e-book. AIP'yi aslında biz daha önceki yıllarda sıklıkla dergileri itibariyle biliyorduk. Bildiğiniz üzere ANKOS'la yapılan anlaşma kapsamında her yıl Türkiye'den pek çok üniversite bu dergilere erişebiliyorlardı. Daha doğrusu bu yıl itibariyle de 21 üniversitenin AIP dergilerine aboneliği var. Halihazırda İlknur Hanım Hacettepe Üniversitesi'nden sorumluluğunu yürütüyor AIP'nin. AIP geçen yıl itibariyle yaptığı bir araştırma kapsamında bu alanda çalışan akademisyenlerin, araştırmacıların, profesyonellerin bazı temel kaynaklara, bazı referans kaynaklarına ihtiyaç duyduğunu tespit ediyor. Bunlar tanımlar ve veriler, anahtar kavramlar ve temel bilgiler, yöntemler ve protokoller, analitik araçlar olarak. Ve bu kapsam itibariyle bir çalışma gerçekleştirerek bir e-kitap alanına da adım atmış oluyor aslında. Şu an halihazırda <clears throat> bir koleksiyonu var. AIP'nin kendisinin oluşturmuş olduğu. Bunun haricinde bir de American Association of Physics Teachers, gene AIP'nin yani AIP bünyesine ait bir üye kurum olan AIPT diye kısaltabileceğimiz Association, yani derneğin kitaplarını kendi bünyesinde sunuyor. Bu oluşturulan, AIP tarafından oluşturulan birinci koleksiyon zaten First Collection olarak değerlendiriliyor. Toplam 33 kitaptan oluşuyor şu an halihazırda ve bunların içerisindeki 10 kitaplık bir pakette başlangıç paketi olarak değerlendiriliyor. Tamamı 2020 ve 21 yıllarında yayınlanmış ve yayınlanacak olan e-kitaplar bunlar. Aynı şekilde DRM kısıtlaması bulunmuyor. Bölüm ve kitap kullanımını gösteren istatistikler sunulabiliyor AIP platformu sebebiyle üzerinde.
Gene EPUB, PDF gibi çeşitli formatlarda erişim imkanımız mevcut. Aynı zamanda basılı olarak çıktı alabilme şansımız da var. Peki AIP'nin bizim bu sunuma doğrudan e-kitaplar sunumuna katmamızın önemli sebeplerinden biri de şu, ondan da kısaca bahsedeyim. Sadece fizik alanında yapılan çalışmalar ve işte fizik kitapları gibi değerlendirilmemesi gerekiyor aslında burada. Çünkü fizik konusu yapısı itibariyle diğer bilimleri de temel oluşturduğu için sadece fizik alanı ve işte diyelim fizik mühendisliği alanındaki çalışmaları olan üniversitelerin değil, aslına bakarsanız pek çok üniversitenin, yani fizik dışında bölümleri olan üniversitelerin de edinmesi gereken, koleksiyonda bulunması gereken e-kitaplar bunlar. Çünkü şöyle bir açıklama yaptık alt tarafta. Örneğin işte nanoteknoloji alanındaki bir gelişme, fizik alanındaki bir gelişme doğrudan akustik alanında ve işte gürültü titreşim alanındaki bir uygulamayı ya da bir maddeyi ya da bir kullanımı destekleyebilir. Aynı şekilde uygulamalı fizik ve mühendislik alanındaki bazı gelişmeler işleme ve imalat alanındaki bazı gelişmeleri tetikleyebilir. Ya dolayısıyla fizik sadece fizik alanını etkileyen çalışmalar değildir aslında. İlgili bilimleri ve mühendislikleri de etkiler. Dolayısıyla bu şekilde de değerlendirilebilir. Bununla beraber diğer bir platforma geçiyorum. iGroup. iGroup bünyesinde pek çok yayıncıyı barındıran, pek çok yayın evini barındıran büyük bir platform aslında. Burada bahsedeceğimiz, sunumda bahsedeceğimiz platformlar arasında en geniş içeriğe sahip olan platform. Yani 1983 yılında kurulan ve şu an halihazırda 14 ülkede çalışma ofisi bulunan büyük bir platform sağlayıcı. Ülkemizde 2021 yılı itibariyle 56 farklı yayın evinin sunduğu yayınlara erişim sağlayabiliyoruz iGroup üzerinden. Çok büyük bir oranda İngilizce olarak kitapları mevcut ama onun dışında diğer dillerde de yayınları var. iGroup'ta bulunan e-kitaplar doğrudan kütüphaneden OPAC sistemlerine entegre edilebiliyor. Yani bu bize doğrudan full text arama imkanı sağlayabiliyor. Bu önemli bir özellik. Bunun yanında iGroup bünyesindeki kitapları kullanmak için ayrıca bir uygulama yüklenmesi, kurulması vesaire gerekmiyor. Doğrudan PDF olarak veya EPUB formatında erişebiliyorsunuz. Aynı şekilde tüm kitaplar için MARC kayıtları da sağlanabiliyor. Az önce bahsetmiştim ama gene üzerinden geçeyim. Her yayıncı için ayrı stickerlar oluşturduk burada. İşte iGroup için de gene bizimle görüşerek bilgi alabilirsiniz bu konuda. Yani abonelik, EBA modeli veya satın alma yoluyla sağlama yapabilirsiniz. Farklı koşullar ve farklı çeşitleri mevcut.
iGroup içerisinde açıkçası birkaç konu başlığı altında toplamaya çalıştık. Çünkü çok fazla dediğim gibi yayın evi var. Bunlardan birinci grup üniversite yayın evleri. 8 üniversitenin 2020 yılı itibariyle 15.000'den fazla yayını bulunuyor iGroup içerisinde. Bunlar ağırlıklı olarak sosyal bilimler alanında yayınlar yapan üniversiteler ama buna paralel olarak yine işletme ve yönetim, hukuk, matematik, bilgisayar bilimleri gibi ele alınan konular var. Gelecek dönemde de burada tabii Türkiye'deki üniversitelerimizi görmek isteriz. Bunların da yayınlarını iGroup bünyesi üzerinde sağlamak düşünülebilir. Birinci konu başlığımız beşeri ve sosyal bilimler iGroup içerisinde bizim yaptığımız bir sınıflandırma bu arada. Yayın evlerini toplayabilmek adına. Ve sadece öne çıkan yayın evlerini açıkçası alabilme şansımız oldu. Çünkü dediğim gibi çok fazla yayın evi var. Birincisi Reaktion Books. 1980 yılında İskoçya'da kurulmuş bir yayın evi. Şu an itibariyle 860'ın üzerinde başlık bulunuyor. Ve açıkçası çok fazla bu alanda yayın bulmak kolay olmuyor. Kütüphaneciler beni destekleyecektir. Mimari, sanat ve tasarım, design alanlarında. Bu sebeple Reaktion Books enteresan bir konu alanına denk geliyor. Bunun haricinde Rowman and Littlefield Publishing. Gene 1949 yılında kurulmuş bağımsız bir yayın evi. Rowman and Littlefield. Çeşitli alanlarda yayınları var ve burada bizim aslında kütüphaneler tarafında dikkat çekmek istediğimiz noktalardan biri bünyesinde textbook'ları var. Gene aynı şekilde textbook bulmak da üniversitelerin kendi literatürlerine katabilmeleri anlamında, ders müfredatlarını katabilmeleri anlamında oldukça önemli. Bir diğer önemli yayıncı da gene iGroup bünyesinde sunulan Hart Publishing. Hart Publishing Birleşik Krallık'taki en büyük akademik hukuk yayın evi özelliği olması ile öne çıkıyor iGroup'ta. Çoğunlukla finans, bankacılık hukuku başta olmak üzere pek çok alanda yayınları mevcut. Yine 1594'ün üzerinde de e-kitabı bu platformda mevcut. National Book Network Kuzey Amerika bölgesindeki en büyük yayın evlerinden biri. Zaten burada da 6105 başlığı bulunuyor 2020 yılı itibariyle. Bu da oldukça büyük bir yayıncı. Kişisel gelişimden yaşam bilimlerine kadar pek çok alanda yayınları mevcut. Yine beşeri ve sosyal bilimlerin önemli bir konusu. Bizim alanımıza da doğrudan hitap ettiği için bu sunum içerisine almayı uygun gördük.
Facet Publishing ve American Library Association'ın yayın evi olan ALA. Bu ikisi de tahmin edeceğiniz üzere kütüphanecilik, arşivcilik ve kütüphane teknolojileri üzerine yayınlar yapıyorlar. Son dönemde bildiğiniz üzere oldukça fazla bilgi ve belge yönetimi bölümü açıldı çeşitli üniversitelere. Bu yayınların da açıkçası bu üniversiteler tarafından kendi koleksiyonlarına dahil edilip bu bölümleri desteklemelerini bekliyoruz açıkçası. Özellikle American Library Association'ın yayınları oldukça bizim alanımızda önemli görülüyor. Bununla beraber bilim, mühendislik ve teknoloji başlığına geçiyoruz. Burada da bazı öne çıkan yayıncıları bu sunuma dahil ettim. Birincisi Packt Publishing. Packt Publishing 2004 yılında kurulmuş bir yayın evi aslına bakarsanız ama bu kısa süre zarfında, yaklaşık bir 16 senelik süre zarfında 5535 e-kitap yayınlıyorlar bünyesinde ve açıkçası benim bu sunum boyunca en beğendiğim, en öne çıkan, en değişik bulduğum yayın evlerinden biri. Özellikle iGroup bünyesindeki en iyisi diyebilirim. Bunun da çok önemli bir sebebi yayınladıkları e-kitapları videolarla desteklemeleri kendi web siteleri üzerinden. Aynı zamanda yoğunlukla çünkü kod yazımı, işte yapay zeka, bulut sistemleri, büyük verinin kullanılması vesaire gibi daha böyle güncel ve uygulamaya dönük yayınlar yapmaları sebebiyle de bu kodları kendi web siteleri üzerinden paylaşıyorlar. Dolayısıyla siz bir e-kitap incelediğinizde sadece oradaki yazılı materyal değil, bunun uygulanmış halinde, eğer burada söz konusu olan bir aplikasyonsa bunun uygulanmış halinde, çalışır halinde daha doğrusu buradan indirip görebiliyorsunuz, inceleyebiliyorsunuz. Videolarla da bunu destekleyebiliyorsunuz. O yüzden hani bu sunumdan sonra da Packt Publishing sitesine girip incelemenizi tavsiye ederim. Bir diğer yayıncı Morgan and Claypool. Morgan and Claypool'u birazdan IEEE'nin platformundan bahsederken de göreceğiz. O da oldukça büyük bir yayıncı. Aynı zamanda IEEE platformundan da bunu sağlıyoruz. Tamamı 2006-2020 yılları arasında yayınlanmış 1136 e-kitap bulunuyor Morgan and Claypool içerisinde. Yine yoğunlukla bilgisayar bilimleri, teknoloji, mühendislik alanlarında yayınları var. Bir diğer yayıncımız ise Momentum Press. Momentum Press de gene genç bir yayın evi sayılabilir. 2007 yılında kurulmuş bir yayın evi. Yoğunlukla mühendislik, uygulamalı bilimler ve teknoloji alanlarında yayınlar yapıyor. Ancak şöyle bir yapılanması var. Bu sağ taraftaki gri kutunun içerisinde biraz anlatmaya çalıştım. Endüstri mühendisliği, elektrik mühendisliği, makine, inşaat, malzeme mühendisliği gibi Toplamda 5 temel mühendislik alanına ayırıyor kendi koleksiyonunu. Ve bu her ana koleksiyonun altında da farklı kırılımlar var. Ve bunun daha da ötesinde her bir başlık için ayrı bir editörle çalışıyor. Dolayısıyla bu da aslında ne kadar profesyonel bir yaklaşım sergilediklerini göstermeye yetiyor. 2020 itibariyle 195 e-kitap bulunuyor Momentum Press içerisinde. Bununla beraber işletme ve yönetim başlığına geçiyoruz. Az önce bahsettiğim Momentum Press'e benzer bir yapıda Business Expert Press bir yapılanmaya sahip. Yine pazarlama, yönetim, ekonomi, finans ve muhasebe, operasyonlar ve bilgi sistemleri ve özel konular olmak üzere 6 bölüme kendi koleksiyonunu ayırıyor ve dediğim gibi az önce her konu başlığı her alt başlık için farklı bir editör grubuyla, farklı bir editörle çalışıyorlar. Bu da gene çok profesyonel bir yaklaşım oluyor tabii ki. 2020 yılı itibariyle 1002 e-kitap bulunuyor Business Expert Press içerisinde. Berret Kohler Publishers. Açıkçası bu yayıncıyı bu sunuma dahil etmemizin en önemli sebebi bünyesinde bulundurduğu sesli kitaplar. 235 sesli kitap bulunuyor. Tabii bu 2020 yılı sonu itibariyle aldığımız rakamlar. Bu rakamlar açıkçası her gün artıyor. Biz bu sunumu hazırlarken bile şu an artmıştır muhtemelen. Bünyesinde bulunan sesli kitaplar böyle nasıl diyeyim, bir kişinin kitap okuması şeklinde. Yani makineler tarafından okunan bir anlatım değil. Dolayısıyla sizi dinlerken de çok sıkmayan, çok manalı gelen bir anlatım. Çok farklı alanlarda da çalışmaları var. Özellikle son dönemde popüler olan işte yeni normale uyum sağlama, ırkçılık karşıtı hareketler gibi özel konularda, toplumu ilgilendiren özel konularda kendi bünyeleri içerisinde özel koleksiyonlar oluşturuyorlar. Gene web sitelerine giderek veya iGroup web sitesi üzerinden bu yayıncıyı da incelemenizi tavsiye ederim. Özellikle bu özel seçilmiş koleksiyonlar gayet ilgi çekici. Ve Rothstein Publishing. Rothstein Publishing de açıkçası bu sunumdaki koleksiyonda en az kitap bulunan yayıncı. 37 e-kitabı bulunuyor ama işledikleri konular gerçekten önemli. İş sürekliliği ve afet yönetimi, işte acil durum yönetimi, risk yönetimi gibi çok hoş olmayan ama oldukça önemli konulara parmak basıyorlar. Son başlıkta tıp ve sağlık bilimleri. Açıkçası tıp ve sağlık bilimlerinde ikiden daha fazla, çok daha fazla yayıncı var ama biz en önemlilerini ve en ilgi çekici olanlarını bu sunuma dahil ettik. Birincisi F.A. Davis, 1879 gibi çok köklü bir geçmişe sahip F.A. Davis yayın evi ve tıp ve sağlık bilimleri alanında çok farklı alanlarda yayınlar yapıyor. 2020 sonu itibariyle 479, 474 pardon düzeltiyorum, e-kitap bulunuyor bünyesinde. Bir diğer yayıncı da American Psychiatric Association.
Bildiğiniz gibi American Psychological Association'ın da temsilciliği gene online bilgide APA'nın psikologların derneği. Bu da psikiyatristlerin derneği. İkisi de açıkçası kendi alanlarında lider diyebiliriz. Özellikle American Psychiatric Association'ın yayınladığı kılavuzlar ve yönergeler bu alanda çalışan kişiler tarafından çok önemli kabul ediliyor. Dolayısıyla bu da bu sunuma dahil olmasındaki en önemli sebepti. 2010-2020 yılları arasını kapsayan 341 e-kitap bulunuyor. Koleksiyonu oldukça yeni ve güncel diyebilirim bu kapsamda da. Bununla beraber IEEE'ye geçiyoruz. Biraz hızlı gitmeye çalışıyorum. Bütün hepsini toparlayabilmek adına ama IEEE bu alanda bahsedeceğimiz son platform. Bu sunumda bahsedeceğimiz son platform. IEEE'nin e-kitaplarına abonelik veya satın alma yoluyla erişebiliyoruz sadece. Bildiğiniz üzere Institute of Electrical and Electronics Engineers Enstitüsü'nün, derneğinin ya da kurmuş olduğu bir platform. Halihazırda bizler TÜBİTAK ULAKBİM tarafından sağlanan EQUELLE kapsamında üniversitelerimize bu ürünü sağlıyoruz. Ancak bu platform üzerinden sadece dergilere, konferans serilerine ve standartlara erişim sağlanabiliyor. Kitaplar için, e-kitaplar için ve diğer online kurslar gibi materyaller için üniversitelerin haricen abonelik veya satın alma yapmaları gerekiyor. Bu platformda bulunan kitaplarda da gene DRM sınırlamamız yok. Çoklu formatta EPUB, PDF gibi çeşitli formatlarda erişimimiz mevcut. Ve son olarak tüm koleksiyon için KBART ve MARC kayıtlarını da üniversitelerimizde paylaşabiliriz. Hemen hızlıca yayın evlerine geçiyorum. Birinci sıradaki yayın evi Artec House. Açıkçası bunlar yayın evleri değil de daha çok bu alandaki koleksiyonlar olarak bahsetmek daha mantıklı olacak. Artec House'un halihazırda 735 e-kitabı bulunuyor IEEE platformu içerisinde. Bunlar çoğunlukla radyo frekans ve mikrodalga tasarımı, iletişim, radar mühendisliği, elektronik savunma ve sensör teknolojileri alanında olan e-kitaplar. Bir diğer koleksiyon MIT Press'in IEEE ile bir partnerliği sonucunda ortaya çıkmış bir koleksiyon olan Computing and Engineering koleksiyonu. Bu koleksiyonda da 811 e-kitap bulunuyor ve büyük bir oranı bilgisayar bilimleriyle alakalı, bilgisayar bilimleri konusunda. Onun haricinde yapay zeka, bilgi teorisi, bilgisayar programlama, bilgi teknolojisi ve elektrik mühendisliği konularında da kitapları mevcut koleksiyon içerisinde. Az önce bahsetmiştim. Şimdi sıra tekrar burada bu sefer IEEE platformundan bahsetmekte geldi. Morgan and Claypool yayıncısı da gene IEEE platformu üzerinden sağlanıyor.
Koleksiyonun şöyle bir özelliği var. En iyi nicel ve nicel verileri en iyi nitel verilerle bir araya getirerek özellikle bilgisayar ve mühendislik inovasyonlarına odaklanan bir koleksiyon burada bahsettiğimiz. 1042 kitap bulunuyor 2020 itibariyle. Ve şöyle bir durum da var. Burada IEEE'nin yaptığı bir sınıflama aslında bu. Her koleksiyon 100 ve 125 e-kitabın bulunduğu 10 alt koleksiyon şeklinde teşkil oluyor. Bu da açıkçası biraz daha hani karar verme sürecini hızlandırabiliyor kütüphaneciler tarafından. Diğer iki koleksiyonumuz ise gene bir partnerlik sonucu ortaya çıkan iki farklı koleksiyon. Wiley ile yapılan bir partnerlik sonucunda. Birincisi e-book koleksiyonu diye geçiyor. Diğeri sadece telekomünikasyon e-kitapları üzerine yapılmış bir koleksiyon. IEEE Wiley e-book Library içerisinde 255, pardon, düzeltiyorum, 996 e-kitap bulunuyor. Bunların sadece 255 tanesi son 5 yıla ait. Aslında dengeli bir dağılım var ama çoğunluğu güncel yayınlardan oluşuyor. Telekomünikasyonla ilgili olan koleksiyonda da 688 e-kitap bulunuyor. Telekomünikasyon birazdan sunumun sonunda konusu olarak dağılımını gösteren bir tablo var IEEE yayınlarının, bu koleksiyonların. Orada da göreceğiz zaten. Telekomünikasyon koleksiyonu oldukça spesifik bir koleksiyon. Bununla beraber River Publishers IEEE platformunda yayınlanmaya başlanan en güncel, en son eklenen yayın evi River Publisher. Yoğunlukla iletişim, devreler ve sistemler, bilgi bilimi ve teknoloji, siber güvenlik alanına odaklanıyor. 2020 itibariyle 148 e-kitap bulunuyor bu koleksiyonda. Her yılda yaklaşık 30 kitap eklenerek bu koleksiyon geliştirilmeye devam ediyor. Son slaytıma geldim. Şeylerle ilgili, yayın evleriyle ilgili. Bunlardan birincisi, bu slayttaki birinci yayıncı SAE. SAE bildiğiniz üzere gene online bilgi tarafından temsil edilen bir yayıncı. Burada da sadece e-kitapları aslında sunuluyor IEEE platformu üzerinden. Sadece otomotiv, havacılık ve ticari araç teknolojilerine odaklanan bir yayıncı. Bu konuda 2020 itibariyle 278 e-kitap bulunuyor bu platformda. Ve son yayıncımız da Now Publishers Foundation and Trends Technology Ebooks. Biraz ismi uzun, biz sadece Now Publishers diye kendi aramızda değerlendiriyoruz.
Now Publishers'ın da şöyle bir özelliği var. Ortalama 150 kitaptan oluşan hani o alanla ilgili çok öz ve özet güncel bilgileri size hızlıca sağlamaya çalışan bir yapısı olan kitapları sağlıyor sadece. 2020 yılı itibariyle 544 e-kitap bulunuyor bünyesinde ve her yıl 40 kitap dahil edilebiliyor bu koleksiyon içerisine. Şöyle bir bu son bir iki gün önce eklediğim bir tablo. IEEE içerisindeki yayıncıların konularına göre dağılımını gösteren bir tablo. Şimdi bu tabloyu aslında şöyle de yorumlayabiliriz. Bazı yayıncıların bazı konularda çok etkili olduğunu görüyoruz mesela. Bunları da gene bizlerle iletişime geçerek, benimle Erman Bey'le veya Müge Hanım'la iletişime geçerek hani üniversiteniz için en uygun koleksiyonun hangisi olduğuna bu noktada görüşerek karar verebiliriz. Son sayfada da mail adreslerimizi paylaştım. Sunumla ilgili değerlendirmelerinizi, bu koleksiyonlarla ilgili değerlendirmelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Biraz hızlı bitirmeye çalıştım sunumu. Çok sıkıcı olmaması adına. Çünkü çok fazla pardon, çok fazla yayın evi var. Her birinden hızlıca bahsetmeye çalıştım. Sorularınız varsa alabilirim. Müge Hanım'a da iletebilirsiniz.
Teşekkürler Bora Bey. Ben şimdi kaydı kapatıyorum. Sorularınız olursa kaydımızı durduralım artık.